Evinde otururken Allah'ın sevgilisi Osman İbni Affan'ın geldi bir hizmetçisi. Hediye getirmişti. Dört deve yükü buğday. Dedi ki, efendimin hediyesidir bunlar. Resul muhacirlere taksim etti onları. Kendi evlerinde de yoktu hiç buğdayları. Hizmetçi geri dönüp geldi efendisine. Hadiseyi aynı ile nakletti kendisine. Hazreti Osman'sa bu haberin ardından dört deve yükü daha gönderdi ambarından. Resulullah onu da taksim etti ensara. Kendi hanelerine gelmedi yine sıra. Duydu Hazreti Osman bunu da hizmetçiden. Dört deve yükü daha gönderdi o gün hemen. Fahri alem onu da kendi zevcelerine taksim edip gönderdi hepsinin evlerine. Sonra sual etti ki o gelen hizmetçiye, efendinin ne kadar buğdayı kaldı diye. Dedi, ya Resulallah, hiç kalmadı yanında. Gönderdi tamamını, ne varsa ambarında. Resulullah bunu da öğrenip o gelenden ellerini kaldırıp bir dua etti hemen. Ya Rabbi, kim bir ihsan ettiyse bana eğer, verdim mükafatını hepsinin birer birer. Osman'ın ihsanından aciz kaldım ben fakat, veremedim ben ona tam karşılık mükafat. Ya Rabbi, onun bana ihsanına karşılık, hazinenden sen ona bir mükafat ver artık. O server duasını bitirmiş idi ki tam, geldi hemen yanına Cibril aleyhisselam. Dedi, Ya Resulallah, Rabbimiz şimdi sana selam eder ve der ki, selam söyle Osman'a. Razı olduk biz onun sana ihsanlarından, muaf kıldık onu biz ahiret hesabından. Onun mükafatından sen aciz kaldın ise, karşılığını vermek zor gelmez asla bize.
Bir gün altın doldurup yedi tabak içine verdi o tabakları yedi hizmetçisine. Dedi, Resulullah'a götürünüz bunları. Onlar dahi giderek arz ettiler onları. Peygamber Efendimiz gayet memnun oldular. Peki, selam söyleyin Osman'a buyurdular. Hizmetçiler dedi ki lakin Efendimiz'e, bizi de tabaklarla hediye etti size. O zaman buyurdu ki Resul-i Ekrem dahi, sana havale ettim Osman'ı ya ilahi. Resulün bu duası vaktaki oldu tamam. Geldi yine Resul'e Cibril aleyhisselam. Dedi, Ya Resulallah, Rabbimiz şimdi sana buyuruyor ki, benden selam söyle Osman'a. Onun bu ihsanına karşılık, Hult ve Naim adlı iki cenneti ben dahi ona verdim.